Söz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Değerli arkadaşlarım, ikinci yüzyıl Türkiye projesi ile coğrafi avantajlarımızı dünya ticaretine çok daha fazla ve etkin katılım için kullanmayı öngörüyoruz. Lojistik ve taşımacılık sektörlerinde Türkiye yapacağı yatırımlarla çok büyük mali girdiye ve stratejik üstünlüğe sahip olacaktır.
İkinci Yüzyıl Türkiye İnşa Projeleri. Lojistik Kümesi. Bugün dünya ticaretini dört büyük su yolu, Süveyş Kanalı, Panama Kanalı, Cebeli Tarık ve Türk Boğazları belirliyor. İkinci yüzyıl Türkiye Mersin Adana Özel Ekonomisi Bölgesi'nin ana unsurlarından lojistik kümesi, Süveyş Kanalı ve Türkiye Boğazları'nın yanı başında olmasıyla Avrupalı yatırımcılara ve lojistik dünyasına çok büyük fırsatlar sağlıyor. Türk limanlarına giriş yapan yılda yaklaşık otuz bin gemi sayısını elli bine çıkartacak, ülke ekonomisine yılda otuz milyar dolar katkı sağlayacağız. Asya, Afrika ve Avrupa kıtaları arasında ortalama yedi günlük seyir mesafesinde kırk altı ülkeye doğrudan erişim sağlayan proje, ulaştırma operasyonlarında da sağlayacağı hız ve maliyet avantajları ile kısa sürede dünya ticaretinin yeni merkezlerinden biri olacak. Tek merkezden etkin idare sağlayan liman kontrol kulesi, dünyanın en büyük gemilerinin yanaşabileceği yıllık üç yüz milyon ton yük kapasiteli konteyner limanı, seksen yükleme boşaltma iskelesi ve on milyon metrekare büyüklüğündeki konteyner alanıyla yıllık iki yüz elli milyon ton elleçleme kapasitesine ulaşacak. Konteyner yükleme ve istifleme işlemleri otomatik, robotik vinçler ve bilgisayar kontrollü özel araçlarla gerçekleşecek. Yılda yirmi bin gemiye hiç bekleme yaşatmadan hizmet sunacak. Kargo ve konteyner taşımacılığında tüm dünyayı kapsayan yeni bir lojistik koridoru oluşturulacak proje ile kırk bin kişiye doğrudan yüz bin kişiye dolaylı iş imkanı sağlayacağız.
Cumhuriyetimizin geleceğini birlikte kuracağız. Türkiye Cumhuriyeti ikinci yüzyılına hazır.